Çok daha sevinçli ve Avrupa Şampiyonası'nı garanti eder bir şekilde gitmemiz gerekiyordu. Ama maalesef çok şanssız bir gol yedik. İki oyuncumuz ıska geçti ve birçok da şanssız pozisyonları gole çeviremedik maalesef. Ama çok şükür ki en azından berabere bitirdik. Şansımız aynı şekilde devam ediyor. Salı günü Ermenistan Hırvatistan'la oynayacak. O maçın sonucu son derece önemli. Biz şu anda yine 10 puanla liderliğimiz devam ediyor. İnşallah bir şey kaybetmedik ama en azından buradan böyle bir sonuçla gitmememiz lazımdı. Özellikle Türk halkından özür diliyoruz. İyi oynayamadık. İnşallah bundan sonraki maçlarda bunu telafi edeceğiz. Biraz ben de çok moralim bozuk. Heyecanlıyım. Ama önümüzdeki maçlarda yine biz başarılı olacağımıza inanıyoruz. Biliyorsunuz hem forvette 3 tane forvetimiz sakat. Aynı şekilde 2 tane sol bekimiz sakat. Cenk alışık olmadığı bir yerde oynadı maalesef. Orada da yeteri kadar bir randıman alamadık. İnşallah bundan sonraki maçlarda sakatlarımız düzelir ve daha iyi bir oyunla daha başarılı sonuçlar alırız. Biz takımımıza güveniyoruz. İyi bir takımımız var. Son dakikalarda yine galibiyeti kaçıran taraf olduk. Bundan sonraki Japonya maçı için burada takımımız bir gün daha kalacak. Beraber Japonya geçeceğiz. Japonya'da biliyorsunuz Dünya Kupası'nda başarılı bir performans gösterdi. Son 16'ya kaldı. Penaltılarla Hırvatistan elendi. O maçı da son derece ciddiye alıp oynayacağız. Ve bundan sonra biliyorsunuz Ekim ayında hem önce Hırvatistan'la daha sonra Letonya'yla maçlarımız var. O maçlarda başarılı olup yine yolumuza devam edeceğiz.
Sayın Başkan, Faroe Adaları, Lüksemburg ve bu maç Stefan Kuntz tartışmalarını yine beraberinde getirecektir. Neler söylemek istersiniz? Kamuoyuna yola devam mı, bir düşünülecek mi, değerlendirilecek mi? Stefan Kuntz tartışılacaktır mutlaka.
Şimdi tabii konu bugün için Stefan Kuntz'u kaybettiysek tüm teknik ekip, futbolcularımız beraber kaybettik derken maçı kaybetmedik. 2 puan kaybettik. 2 puanı beraber kaybettik. Şu anda takımımızda çok güzel bir arkadaşlık söz konusu. Bütün yönetim kurulumuz hepsi burada.
Herkes de destek veriyor. Eskişehir halkına da çok teşekkür ediyoruz. Onlar da Türk milli takımını çok güzel bir şekilde desteklediler. İnşallah bunları da atlatacağız. Daha iyi günleri, daha güzel günleri hep birlikte göreceğiz.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür.